Evet. Evet anneciğim. Evet anneciğim, provaya gidiyorum şimdi. Hı hı. Yok ya, tekim ya. Evet, evet. Taksiye binerim. Neye güldün? Taksiye binerim. Neye güldün? Allah Allah ya.
Oh. Ay. Atakan çok geçmiş olsun. Ne oldu?
Ah sağ ol Tuğba'cığım ya. Ya işte görünmez kaza, Aşil tendonum koptu. Ertesi gün ameliyat oldum. İşte şimdi alçıda kalacak bir dört beş hafta alçı. Ondan sonra bu çıkacak, bot takacaklar. Beş hafta o. Ondan sonra fizik tedavi süreci falan.
Oh iyi iyi.
Nesi iyi?
Ay Allah beterinden saklasın anlamında yani. Benim de başıma geldi de oradan biliyorum.
Senin de mi Aşil?
Yok, migren. <laughs> Geceden beri ağrıyor. Çok kötü yani kafam. Ağrı kesicin var mı?
Ağrı kesicim yok ama çok güzel ağrım var.
Çok geçme. Ağrıyorsa iyi, iyileşiyordur. Oh, o kabuk şey yapar, bağlar bir tane. Oh.
Asansör açılıyor.
Günaydın. Merhaba. Ee, ee, şey tamam oldu o zaman. Neyse ben bir sonrakine binerim ya.
Asansör kapanıyor.
Ay bir şey derdim de şimdi. Ne duyarsız insanlar var.
Ya boş ver. Acelesi vardır insanların.
Ay İstanbul'da herkesin acelesi var Atakan. Ya ne olacak şu kadarcık insanım. Sığ verirdim içeri.
Değil mi? Benim sığmam zor olurdu.
Ay Atakan kusura bakma. Ay, bu, bu sabah kafam çok dağınık. Ben de kontrole gidiyorum da o yüzden böyle oldu. Kusura bakma.
Aa geçmiş olsun. Önemli bir şey mi?
Ay sen yabancı değilsin.
Ne oldu?
Tırnağım kırıldı.
Ah! Ah!
Ya sabah bir kalkıyorum. Tırnağımın bir tanesi o yok. Yeni yaptırmışım yok. Baksana bakamıyorum içim almıyor.
Aa, inanmıyorum. Neler ne? Ama bu şey değil, bu kırık değil, çıkık. Takarlar bunu.
He.
Allah acil cilalar versin.
Ay amin inşallah. Tek duam bu.
Hadi bakalım. Hı.
Asansör tekrar açılıyor.
Bana bakın, siz asansörü mü geziyorsunuz böyle? Ne yapıyorsunuz? He? Yani biriniz inse de acaba şu adam mı binse?
Pardon, neden bana bakılıyor?
Ee, en önde siz varsınız ya beyefendi, daha rahat inersiniz diye herhalde.
Beyefendi, çok incesiniz, çok teşekkür ederim. Ama ben sizin kadar ince değilim. Zaten o yüzden bana bakılıyor. Şişmanım ya ben, kiloluyum ya, o yüzden bana bakılıyor beyefendi. Ayrıca inemem, benim dizlerim ağrıyor çünkü. Dizlerim.
Tamam, benim de tırnağım kırıldı.
Sen bir müdahale etme istersen.
Hacı Bey, ben inersem bir kişi alabiliriz ama siz inerseniz ikisini birden alabiliriz.
Çok pardon, Titanik'ten adam mı kurtarıyoruz? Ayrıca hadi benim dizlerim ağrıyor. Sen neden inmiyorsun?
Aa, benim merdiven fobim var. Ben merdivenlerden inemiyorum. Çocukken ben merdivenden çok düştüm. Merdiven gördüğüm zaman düşüp bayılıyorum. Bazen de bayılıp düşüyorum, o daha kötü oluyor.
Ay ben mi ineyim canım, seksen yaşında kadınım.
Teyzeciğim sen nereden baksan yetmiş varsındır ya. Hadi taş çatlasın yetmiş sekiz ama seksen yoksun.
Ne fark eder oğlum, gene yaşlıyım, inemem.
Orada ne yazıyor? Asansör dört kişiliktir.
Hı.
Max üç yüz yirmi kilo diyor.
Hı.
Burada toplasan iki yüz elli kilo var.
Bu?
Hah, atladım, atladım, atladım.
Hayır, ya yapmayın ama ya bakın şimdi asansörü bozacak.
Ben bindim, ben bindim, ben bindim. Ne olur.
Hanımefendi iner misiniz?
Ay, ay, ne olur.
Al işte. Al. Al.
Al, al işte.
Bozdunuz ya. Al işte.
Al. Sensiz zıkkım. Terbiyesiz. Terbiyesizler.
Yok, olmuyor.
Bak hala söz sizin yüzünüzden oldu. Bozdunuz ya. Nasıl ineceğiz aşağı?
Ya asıl ben nasıl ineceğim aşağı?
Adam haklı. Bu adam nasıl insin? Neyse insanlık bizde kalsın. Biri itfaiye çağırabilir mi ya? Şunu indirsin aşağı.
Ya nasıl insanlarsınız siz be? Nasıl insan? Şu çocuğa biriniz yardım etsin, kurban olayım. Oğlum sen de beni kucağına al, beraber indirsin.
Teyzem, teyzem ama bu şekilde.
Ya Allah'ım ya Rabbim teyzeciğim bari sen yapma ya.
Böyle düz ilerle.
Benim tırnağım kırık. Ben o...
Al hadi tamam.
Bırak.
İyice tut, düşmeyeyim ha.
Siz de biraz yardımcı olun ya.
Benim de ben de ne yapabilirim ya?
Nerede? Ben tutmak zorunda değildim.
on üç kat mı iniyor?
Adam sakat zaten.
Geç.
Birazcık daha yavaş lütfen.
Taksi yok. Bir tane, bir tane taksi geçmez mi ya? Böyle bir şey olamaz ya. Taksi! Allah sizin canınızı almasın ya. Bir de kafalarını çeviriyor. Olacak şey mi ya? Şu halime bak ya. Ne hale geldim bu? Bu nasıl bir durum ya?
Bu ne lan? Kardeş devam et, burası benim bölgem.
Sen buradan yokuş aşağı devam et.
Abi ne diyorsun ya? Ne senin bölgen ya?
Kardeş anlamıyorsun herhalde. Burada ben dileniyorum.
Ben dilenmiyorum.
Neden?
Dile. Dilenci değilim çünkü.
Şimdiki gençler de iş beğenmiyor ya. Oğlum ne güzel elin ayağın tutmuyor, dilensene lan.
Abi şaka mı yapıyorsun ya sen? He?
Sen ne işle ilgileniyorsun?
Oyuncuyum ben.
Yazık ya. Tiyatrocular hep aç diyorlardı, inanmıyorduk.
Ya abi git gözünü seveyim. Ben çok güzel hareketlerde oynuyorum. Ayrıca ben dilenmiyorum abi.
Ee, ben de dilenmiyorum. Ee, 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 ee. Bana para ver.
Ya çok demode ama ya. Ah! Ah kıyamam gencecik çocuk. Ah, ah hepsi senin olsun. Ah, ah ya.
Hanımefendi yok öyle bir... Ben dilenci değilim. Ha, kadının elinde beş yüz liraya dolaşıyormuş.
Oğlum sende Allah vergisi bir yetenek var lan. Ah sen küçükken bana denk gelecektin var ya. Yemin ediyorum paraya para demezdik. Sana franchising vereyim mi?
Allah'ım.
Esenyurt şubem sen ol lan.
Ya abi git Allah'ını seversen. Ne yapayım? Dilenip milleti mi kandırayım senin gibi?
Ne var? Sen de kandırıyorsun insanları.
Nasıl kandırıyorum ya?
Güldürüyorsun.
Ee?
Lan ağlanacak halimize gülüyoruz lan. Çok mu komik? Neyse önemli değil. Bugünlük görmezden geleceğim seni. Çünkü körüm.
<laughs> Çok iyi ya. Gerçekten çok iyi. Böyle bir şey olamaz. Sinirlerim bozuldu. Adam beni dilenci zannetti ya. Abi gerçekten bir taksi yok mu ya?
Hay Allah. Havalimanı da değildir bu şimdi.
Beşiktaş'a gideceğim. Alır mısın beni?
Kısa mesafe almıyorum desem şikayet eder mi ki?
Bekliyorum işte. Alıp götürsene beni.
Alamam. Alamam. Değişim saati.
Taksi neydi?
Taksi beyhude bir hevesti. Hoşça kal engelli adam. Hoşça kal.
Alsanız şaşardım zaten. Şurada. Aha! Aha minibüs! Vallahi minibüs. İşte bu be. İşte bu. E, kaptan, e, engelli rampası, engelli rampasını şey...
Engelli rampası.
Ne var lan?
He. Abi engelli rampası yok mu?
Hac, e, e, engelli rampasını kaldırdık.
Neden? Tutmadı mı?
Yok, çok yer kaplıyor orada. O neyse. Ee, arkadaşlar Allah rızası için bir yardım. Lan.
Ay çocuklar bende. Kızım.
Evet, kimse de yok. Neyse tamam. Gel gel. Gel gel. Gel.
Geliyorum.
Gel.
Hadi. Geliyorum. Heh.
Ha.
Abi ben geleyim şöyle.
Şimdi. Biri sağlam değil mi?
He sağ.
Tamam gel. Atla.
Aldım hadi bakalım.
Hop.
Heh.
Şimdi hoppala diyeceğim, atlayacağız tamam mı?
Hoppala tamam.
Hoppala.
Hoppala. Ha. Teşekkür ederim.
Tamam.
Arabayı da abi şey yapabilirsin.
Şunu da
Heh. Sağ ol.
çevir bunu.
Çevirdim abi.
Otur.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Tamam bulursun değil mi yerini? Ha, tamam.
Aha, aha. Buldum buldum. Heh.
Ha.
Sağ ol abi. Şöyle al. Şey yapamadım.
Abi sen sakat mısın?
Kızım denmez öyle, ayıp. Özürlü o.
Aa.
Engelli diyelim abiciğim, engelli.
Aa, benim babam da engelli.
Aa, geçmiş olsun. Fiziksel bir engel mi?
Yok, sosyal. Instagram, WhatsApp, Facebook her yerden engelli. Şeytan görsün yüzünü.
Lan! Lan şerefsiz! Cibiliyetsiz! Neyin peşindesin sen? Sen neyin pe... Gel gel buraya. Ne bakıyorsun?
Abi.
Ne bakıyorsun? Gel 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 gel. Ne var? Ne var? Ne istiyorsun ya? Hanımınla mı kavga ettin? Git başkasına mı lan derdini?
Kardeşim sakin ol, tamam.
Gel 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 gel.
Abi tamam.
Ha sıkıştırdım.
<laughs> Abi.
Yürü git lan.
Ya.
Hadi git.
Çok acayip ya. Şey, e, şoför bey, e, abi çok sallandık da acaba diyorum şey var mı, kemer var mı?
Ne o ne? Kemer. Kemer, ne kemer, kemer, ne kemeri? Emri, e, harf alayım.
Emniyet kemeri abi.
Ha, emri. O ne lan o?
İşte arabayı bağlayacağım, emniyet kemeri ya.
Onu bilmiyorum. Aha lan müşteriler lan, dur. Dur. Yavaş, yavaş. Yavaş gel. Yavaş gel. Kalk. Sen ne ara oturdun lan buraya?
Ne oldu? Taksideydiniz.
Başka yere gidiyormuş taksi.
Sizin gittiğiniz yere gitmesi gerekmiyor mu?
Biz de onu dedik, indirildik işte.
Hı.
Yaşlıya da hiç hürmet kalmamış. Oğlum hadi kalk oraya ben oturayım.
Teyzeciğim bu benim kendi sandalyem.
Oldu o zaman herkes kendi sandalyesini getirsin.
Allah'ım.
Oo.
Vallahi minibüsü devireceğiz bence. Biraz şey. Heh, teşekkür ederim. Ee, ya çok affedersiniz şoför bey. Ee, bu kadar insan almak zorunda mısınız? Herkes ayakta.
Bir saniye, bir tanem, bir saniye. Ne diyorsun ya?
Diyorum ki bu kadar insan almak zorunda mısınız? Herkes ayakta.
Ha, koltuk vardı da kaldırdık.
Neden? Çok mu yer kaplıyordu?
<laughs> Bak çabuk anlıyorsun ha. Hemen hemen kavradın ha.
Ya bir saniye. Ya ben bir şeyi çok merak ediyorum. Bir şeyi çok merak ediyorum. Arabada kemer takmayana ceza kesiyorlar.
Ee?
Minibüslerde, otobüslerde milleti ayakta getiriyorlar. Madem ayakta gitmek bu kadar güvenli, neden arabada kemer takmayana ceza kesiyorlar?
Kaporta da aldı.
Ne oldu ya?
Ciddi ön takım gitti ya.
Öderiz ya, nedir parası?
Oğlum sen ne diyorsun lan arkadaş? Bir dakika dur. Sen...
Abi diyorum ki, şimdi araçlarda kemer takmak mecburi ya.
Evet.
Ama minibüslerde, otobüslerde herkes ayakta gidiyor. Madem diyorum bu iş bu kadar güvenli ayakta gitmek, arabada kemer takmayana neden ceza kesiyorlar?
Evet ya. Evet lan.
Değil mi?
Çok doğru ya.
Evet.
Ya bu araçlarda, araçlarda bu kemer takmayanlara artık ceza kesilmesin ya.
Ay. Yayu.
Bravo! Bravo! Çok güzel konuştun.
Lütfen ya.
Bravo! Kesilmesin, haklısın! Bunu mu anladınız ya bu dedi?
Evet.
Neyse. Araçtaki, araçtaki tek engelli ben değilmişim.
Aa.
Şöyle yapalım. Ben bir Beşiktaş uzatabilir misin şuradan? Beşiktaş.
Laf soktu.
Evet, laf soktum. Buyurun. Beşiktaş. Teşekkürler.
Camdan vermeyin oğlum. Şuradan verin. Allah Allah.
Abi şaka gibi ya. Burada da mı ya?
Evet evet Yılmaz Hocam biliyorum. Çok güzel hareketler bana emanet. Evet evet. Aa neydi bu çocuğun adı? Evet ha, Atakan da burada. Tamam hocam ben sonra ararım sizi, saygılar.
Kanka ne yapıyorsun ya? Lan bu halde niye geldin sen?
Niye gelmeyeyim abi? Niye gelmeyeyim ya? Ne varmış abi halimde? Ne bileyim, engelli birini oynarım, bir dayı oynarım, bir şey oynarım. Ne olmuş?
Tamam abi ne kızıyorsun ya? Ben seni düşündüm oğlum. Ağrın sızın falan varsa şey diye dedim. Sen yukarı nasıl çıkacaksın?
Aa, bir şey diyeceğim. Tiyatroda asansör yok muydu lan?
Yok.
Engelli asansörü?
Oğlum engelsize yok. Engelliye niye olsun?
Ulan asıl ona olsun. Bu nasıl bir mantık ya?
Doğru. E şey yap, mal kabulden gir.
Orada asansör var mı?
Yo.
Lan niye söylüyorsun o zaman?
<laughs> Oğlum mal kabul ya, öyle şaka yap.
Hadi hadi hadi.
Senin sinirin bozulmuş. Oğlum tamam bak. Sakın düşme Ato. Seni çok seviyorum biliyorsun tamam mı? Birlikte, birlikte aşacağız lan.
Ah! Ne yapıyorsun lan?
Hissettin mi? Ato hissediyorsun.
Oğlum felç değilim ben, yaprak dökümü.
Ha?
<laughs> Öyle bir şey değil bu.
Ben öyle zannettim.
<laughs> Hissediyorum ayağımı.
Ha. Öyle şey taktın o zaman. Oğlum benim eski kız arkadaşım da böyleydi. Ayrıldık lan.
Niye?
Yürütemedik.
Oğlum.
Oğlum şaka yapıyorum lan. Atom benim. Sen bana güven. Ben seni alacağım.
Alma lan beni.
Sen bana... Yılmaz Hoca arıyor yine. Dur açayım. Hocam canım hocam.
Alma beni, alma. Beni almayın abi. Ben burada kalayım ya, alma.
Atakan Bey! Ah, Instagram'dan gördüm. Çok üzüldüm. Çok geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Ay daha çok gençsiniz ya. Çok üzüldüm.
Ha yok, benimki geçici bir şey.
Ya geçmezse? Ya hep böyle sakat kalırsanız?
Yok, tedavi oluyorum ben. Niye sakat kalayım?
Benim bir tane akrabam vardı. O da böyle bacağından ameliyat oldu. Sonra iyileşeceğim, iyileşeceğim dedi. İki yıldır tekerlekli sandalyede vallahi.
He, geçmiş olsun. Yanlış tedavi falan mı?
Yok, araba çarptı ışıklardan geçerken. Siz de dikkat edin tamam mı? Yalnız gezmeyin. Gaz falan oluyor, koşamazsınız da maazallah.
Hanımefendi sağ olun ya vallahi. Günümü güzelleştirdiniz ya.
Ay ne demek canım, engelli vatandaşlarımıza duyarlı olmak bizim görevimiz. Hepimiz engelli adayıyız sonuçta değil mi?
Doğru, doğru haklısınız, evet.
Benim abim de kör.
Doğuştan mı?
Yok sonradan. Yengemi bir görün. Ay dersiniz bununla kim evlenir? Ama abim kör kütük aşık büyü mü yaptı, ne yaptı ben anlamadım.
Ha.
Hani öyle, ay ben de kusura bakmayın böyle anlattım anlattım. Ee, sizin vaktinizi aldım.
Yo estağfurullah.
Bir fotoğraf çekinebilir miyiz?
Tabii tabii çekelim, tabii. Tabii.
Ay bir saniye şöyle.
Hı.
Ay ışık ters kaldı. Şöyle mi dönsek?
Olur.
Şöyle dön.
Dönelim. Tabii.
Ay uçurumdan atsa. <laughs> Neyse böyle. Ay böyle de olmadı ya. Acaba siz ayağa mı kalksanız?
Ya ben ayağa pek kalkamıyorum ya.
Hmm.
Vallahi.
Ama tek ayak sağlam gibi kalkabilirsiniz sanki. Hiç mi kalkamıyorsunuz?
Yok ya bu da sağlam. Bu da sağlam aslında. Ben öyle yalandan takıyorum yani. Bunu öyle keyiften.
İnanmıyorum ya. Ben de burada durmuş size acıyorum. Kandırdınız mı beni? Allah kahretmesin ya.
Hayır.
Ben zaten Hamza fanıyım tamam mı? Çok yazık. Hamza Bey, ay çok mutlu oldum sizi gördüğüme. Bir kere kucağıma alabilir miyim?
Hanımefendi çok isterdim. Ama kucak sevmiyorum.
Olsun, ne yapalım. O zaman e, bir fotoğraf çekinebilir miyiz?
Tabii, tabii buyurun.
Ay ben şey olmadı sanki, siz mi çekseniz?
Tabii benim kolum daha uzun ya, ben çekeyim.
<laughs> Bak kendiyle nasıl barışık. Bir de sen kendine baksana. Oturmuşsun tekerlekli sandalyeye. Ay çekilelim, biraz sinirlendim.
Buyurun, buyurun.
Ay çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İzlemeye de geleceğim. Ali Sınav'a selam söyleyin.
Bekleriz.
Hayda.
Mutlaka ileteceğim onu. Dayı, benim kadrajdan hayat nasıl gidiyor? Anlat bakalım.
Kanka çok zor ya. Gerçekten çok zor. Sabahtan beri acayip mücadeleler içindeyim. Oğlum asansöre bile binemedim lan.
Ha, ben biniyorum da inemiyorum kanka.
Nasıl?
Kanka kalabalık oluyor ya, arkalarda bazen fark edilmiyorsun. Oluyor yani.
Abi hadi asansörden binemedim. Beni böyle apar topar indirdiler aşağı. Taksi bekledim bir ton. Yok.
Ta İstanbul'da taksi yok moruk. Bence taksi bir illüzyon.
Bence de lan.
Yanılsama yani, yok bence.
Sonra toplu taşımayı denedim. Toplu taşımayı da bayağı, o da bayağı sıkıntı yani. Toplu taşıma da sallana sallana bir hal oldu.
Ha, ben o konuda çok şanslıyım lan.
Hakikaten sen, sen nasıl tutunuyorsun lan?
Tutunmuyorum ki kanka. Bırakıyorum zaten kendimi. Oo, mis. Tıklım tıklım ya öyle, gerek yok yani tutunmaya falan. Bir de para da vermiyoruz, ücretsiz akbil falan, o engel raporu, cart curt.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Bu çile çekilmez. Araba almak lazım.
Kanka o mesele değil. Mesela Ö T V indirimi yapıyorlar.
Aa, hakikaten lan. Sen Ö T V indiriminden bir araba alsana.
Bana vermiyorlar dayı ya. E, engelli oranının yüzde doksan olması lazım.
Senin kaç?
kırk beş. Ya yarım yok yani, öyle düşünebilirsin. Kalan yüzde elli beşimle buradayım Atakan.
Senin yüzde beşin bile yeter lan.
Eyvallah dayı be.
Ne yapacağız bilmiyorum baba. Gerçekten zor.
Dayım sen her hafta her hafta ne yazacağım diye düşünüyorsun. Al bugününü yaz işte lan.
Ya abi bugünü yazayım da böyle insan çekiniyor yani. Acaba diyorum birini gücendirir miyim, birini kızdırır mıyım, biri bana küser mi? Ondan.
Ha, dayım bence buna hiç takılma ya. Asıl bu bizi üzer.
Öyle mi diyorsun?
Bunlara çok takılırsan bizi üzer. Engel sende değil moruk, sistemde. Burada bir şimdi sana bir asansör koysalar da çıkamayacak mıydın?
Çıkardım.
Çıkardın. Bence sistemin kusuru senin değil dayı, takma kafana. Bence yaz bunu. Ben sana diyeyim. Vallahi yaz bunu. Bir düşün, ben prova gidiyorum hadi.
Ben ne yapayım?
Oğlum sen bir, bilemedin iki ay ayağa kalkarsın lan ne olacak? Allah Allah. Düşündüğün şeye bak. Atakan hayat kısa kısa. Ben de öyleyim.
Ya. Ya ya. Vallahi umut oldum yemin ediyorum çok. Hakikaten çok. Ne yapıyorsun lan?
Oğlum korkutunca geçer belki.
Oğlum sen bak yemin ediyorum saldıracağım sana şimdi ha.
Olmadı mı? Ne yapacaksın lan bana?
Oğlum bak.
Hadi vur bana.
Bak bir tane vururum sana şimdi ha.
<laughs> Tamam tamam şaka yaptım.
Benim canımı sıkma.
Oğlum bak salarım seni ha burada. <laughs> Gel lan gel, şaka yaptım.
Oğlum ne yapacağız hakikaten burada? Nasıl çıkacağız? Yok mu kimse?
Yukarı baktım kimse yok ki seni taşıyacak.
Abi kim taşıyacak beni yukarıya?
Biz taşırız.
Biz taşırız.
Biz taşırız.
Biz, biz taşırız.
İnanmıyorum.